Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım.
Kimseye söylemedin mi gerçekten?
Hiç kimseye söylemedim. Gizli gizli olacağım. Hiç kimsenin haberi olmayacak bu ameliyattan.
Evet bak damar yolunu da açtık.
Çıktığımda direnler, tüpler, makinalarla birlikte doktorların fragmanı gibi yürüyeceğim koridorda.
Birazdan seni uyutacaklar.
Onu öyle canını okuyacaklar da.
<laughs> Hiçbir şey hissetmeyeceksin uyuyacağın için.
Arkadaşlar muhteşem değişimime hazır olun demiş. Kız yok yok.
Süreyya Hanım'ın muhteşem <laughs> değişimi diye.
Saçlarıma mezoterapi yaptıracağım.
Sen... Hayır. <laughs>
<laughs> Millet ne zannedecek?
Sen çıkınca sende neler yok. O geçen silikonlara <laughs> dokunuyor.
Arkadaşlar ben mezoterapi diye giriyorum. Çıkışta olacaklardan hiç haberim yok. Başıma bir şey gelirse Raif Bey'den bilin. Kız anam siz bu adama bakmayın. Ameliyata sokar gibi dedi de hiç ameliyata ameliyata bak konuşamadım da anestezinin.
Niye herkesten gizlediğimiz operasyonu niye söylemiyorsun?
Anestezinin etkisindeyim şu anda ele. Saçıma yüzüme iğne yaptılar.
Hmm.
Saçımın dökülmesini engellemek için biraz da böyle cildimin kendi rengi falan açılsın diye. Ama ben dedim ki eli canlı canlı iğne yaptıramam, bana biraz dedim anestezi verin. Bak şimdi yavaş yavaş kendime geliyorum.
Müthiş uyudun uyandın ama.
Çünkü gece on ikiden beri açım anestezi olacağım diye. Şimdi bir tost ısmarlarsınız diye düşünüyorum.
Sonra dişe ineceğiz daha.
Evet dişe gideceğiz ondan sonra.
Komple değişiyoruz. Damat paket.
kırk altı bakım ama elhamdülillah kasa sağlam da. Yani ele bildiğiniz ele botoks motoks da yok. Allah'ıma şükür botoksluk hiçbir şeyim yok zaten. Ay başım döndü.
<laughs> Onu dedim sana dinlen biraz diye.
Öyle hızlıcık bir tost yersem kendime gelirim.
Tamam gel hadi.
Canım arkadaşım.
Tamam uzan bırak.
Pa- parayı peşin verdim ama yine de kaçarım falan diye elimde. İğneyi hiç görmeyeyim diye hafif biraz sedasyon aldırdım kendime ki. Hem de fırsat bu fırsat on beş dakikada olsa uyumuş oldum. Canım refakatçım görüyorsun.
Param buna yetti arkadaşım, yapacak bir şey yok.
Olsun tuzlu çubuk kraker canları. Öyle kafanızda farklı değişimler kurmayın. Çok büyük bir değişim olmayacak. Kaşım gözüm kendine zaten. Biraz cildimin rengi açılacak. Bir de saçlarımın dökülmesi duracak. Değil mi Raif Beyciğim? Vaadiniz oydu çünkü.
Ben buradan bir şey demiyorum.
Ha? Vaadiniz buydu.
<laughs> Ye ye çok konuşma.
Herhalde on beş dakikada da karın germe ameliyatı yaptıracağım düşünmediniz. O Raif'in gözü kör olmasın. Ameliyat dedi, herkes geçmiş olsun, ne oldu yazıyor. Hiçbir şeyim yok. Gayet sağlıklıyım arkadaşlar. Saçıma mezoterapi yaptırdım dökülüyor diye. Biraz da yüzüme yaptırdım şöyle bir rengi açılsın diye. Allah'ıma şükür turp gibiyim. Azıcık anestezi aldım. Öyle biraz kendimden geçmişim. Başka da bir şeyim yok. on beş dakikada da herhalde karnımı gerdirecek halim de yok. Gelin kaynana bir saattir süs yapıyorlar. Allah'ım evin her yeri şıngır şıngır oldu bak.
Senin evin değil.
Görüyorsunuz. Koçlar.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Koçlar iki gün sonra kavurma olacaklar ama hayvanları gene de süsleyerek gönderiyoruz.